Hala? Hala? Hala neyin var? Hala? Besme! Besme! Besme!
Ne oldu Yusuf?
Halam.
Yusuf ne oldu?
Babama haber ver.
Allah'ın peygamberi. Faika hala, hanımımın durumu iyi değil. Acele edin. Acele edin, yardım edin.
Hoş geldin baba. Faika halanın durumu iyi değil.
Faika. Faika neyin var kardeşim?
Nihayet benim de vaktim geldi kardeşim.
Nereden biliyorsun? Durumun iyiydi. Birden ne oldu sana?
Ne fark eder ki? Ben vaktimin geldiğini biliyorum.
Bir tabip bulun ya da bir ilaç hazırlayın ona lütfen, ona yardım edin.
Dünden beri vaktimin kalmadığını biliyordum zaten. Sadece sözlerime kulak verin yeter.
Dün ısrarla evimizden gitmek istediğinde anlamam gerekirdi.
Fazla bir dünyalığım yok. <laughs> Neyim varsa hepsini Yusuf'a bırakıyorum. Ve ondan af diliyorum.
Siz de beni affedin ne olur. Ben dört yıldır hileyle Yusuf'u yanıma aldım. Onu hırsızlıkla suçladım. Allah beni affetsin. Siz de beni bağışlayın. <coughs> Yusuf'um hırsız değil. Onun beline o kuşağı ben kendim sarmıştım. Ben yaptım.
Bunu biliyorduk. Kendini yorma.
Bunu herkese söyleyin ne olur. Yusuf'um hiçbir zaman hırsız olmadı. Hiçbir zaman.
Sen kendini yorma.
Seninle yalnız konuşmak istiyorum. Ah, Yusuf, Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Bazıları için rahmet ve bereket, bazıları için de ziyan ve kaybetme vesilesi olacak. Kıskançlık ve kin işaretleri görüyorum. Tamam. Yusuf'a dikkat et. O peygamberlik yolunu devam ettirecek. Bir an bile onu yalnız bırakma. Bir an bile onu yanından ayırma. Yanında uyusun ve onu tek başına bir yere gönderme. Ah.
Fahika. Fahika. Allah'ın rahmeti üzerinde olsun. Allah'ın rahmeti üzerinde olsun. Selamımı annemiz Refika'ya ve babamız İshak peygambere söyle. Rahil'e de selam söyle. Ve büyük babamız İbrahim'e de selam söyle. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.